Selamlar dostlarım, bugün Roblox'ta size mükemmel şikibiler göstereceğim. Normalde baktım ki her zaman kameramenleri çekiyoruz. Bu sefer de şikibileri çekelim. Ama gerçekten bu oyundaki şikibi roleplay de gayet güzel. Tabii ben her zaman kameramenleri daha çok severim. Aa, şuraya baksanıza resmen hepsi buraya gelmiş. Daha çok gelişmemiz için ve kabilemizin daha çok büyümesi için kanala abone olun ve videolara lütfen like atın dostlarım. Bu videoya iki yüz like bekliyorum. Bakalım gelecek mi? Şimdi hazır mıyız? Hemen bir harita ve acaba nereye gitsek? Lobby olmaz. Church. Bilmiyorum buralara. Bu oyunu daha yeni oynuyorum ama bakalım. Rastgele öğreneceğiz. Nereler daha güzel. Şikibi beni rahat bırak. Zink. Abi burası da neresi? Resmen şikibilerin mahvettiği bir yer. Bilmiyorum. Şimdi şikibilerin günahını almayalım ama <laughs> bence onlar mahvetmiştir. Şikibiler bunu hep yapar dostlarım. Şimdi hazır mıyız? Hemen buradan Big Fly Toilet.
Nope.
Olmaz. Big Golden Toilet. No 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 mate. Şimdi buradan bakalım. O kameramanları da deneyebiliriz. Ben sadece bu oyunda daha çok şikibiler var sanıyordum ama öyle değilmiş. D J Toilet. Tipine bak dostum, tipine bak. Şimdi Fly Nuke diye bir tane tuvalet var dostlarım. Şimdi bakalım neler yapacak. Murph. Hadi dostum. Dostum hadi dostum. Aa, olmuyor. Olmuyor. Olamaz. En iyisi bir daha denemeliyiz. Zınk ve zınk. Tamam dostlarım, tamam buldum. Meğerse bu gazolin yazan şeyi almalıymışız. Şimdi gidip hemen onu alacağız. Şikibiler. Şikibiler. Ya kameramanları da denemeliyiz ya. Onlar daha güzel olacaklar. Şimdi işte bu. Bunu aldığımızda ta tam. Hadi dostum hızlı ol dostum. Merak ediyorum. İşte bu. Şimdi hemen yerimize gidip denemeliyiz. Bakalım neler olacak. Ama bir dakika. Burada şu an pek fazla kişi yok. O yüzden bence haritayı değiştirip başka yerde deneyelim. Hop nereye yapsak mesela? Big City, Big City'ye bakalım. Geldik dostum. Aa, kameramenler çok fazla var. Eğer burada <laughs> eğer burada dönüşürsek bunlar bizi parçalarlar. Çünkü kameramenler her zaman şikibilerden güçlülerdir. Şimdi hemen zınk ve zınk. Ya şikibileri oynarken bile kameramenleri tutuyorum dostlarım. Birazcık <laughs> kameraman sevgim fazla olabilir. Tamam. Şimdi hazır mıyız? üç, iki, bir ve zınk. Oha. <laughs> Bir dakika. Bunu hiç görmedim. Sıkıştım resmen buraya. Yukarı çıkabilir miyim? Çok büyük ve mükemmel ya. Gerçekten güzel bak. Şikibileri sevmiyorum diyorum ama R P'leri bayağı güzel oluyor. Aa, buradan çıkamıyorum. Daha geniş bir yere mi gitseydik acaba? Tamam. Daha geniş bir yer. Daha geniş bir yer. Big City. Dostlarım şuna baksanıza. Aa, burada bir tane Titan kameraman var. Dostum. Dostum beni her an öldürebilirsin. Ama ben buradan gidiyorum. Yavaş yavaş buradan gitsem çok iyi. Aa, bir dakika. Launch Nukes diyor. Bakalım bu ne? Oo. <laughs> Ya şikibiler de gerçekten güçlüler dostlarım ama kameramanları sizce yenebilirler mi? Şimdi bir de sin diyor burada. Kendine ait bir dansı ve şikibilerin şarkısı var. Tamam şikibi tamam. İyisin güzelsin anladık. Explode dediğimizde patlatacak kendini. Gitmeye hazır mısın? Ama bir dakika, gitmeden önce biraz turlayalım. Oo, o kocaman bir tane daha şikibi geldi. Savaşacaklar mı? Hadi savaşın. Gerçekten savaşıyorlar şu an. Baksanıza şunlara. İleri doğru bir tane roket fırlattı. Dostum kameramenlere vuramam. Hayır bunu yapamam. Bunu yapamam. Asla kameramenlere vuramam. En iyisi kendimi patlatmalıyım. üç, iki, neyse üç gibi <laughs> gerek yok. Direkt zınk.
Hadi. Aga be, gittin şu an, yok oldun. Şimdi gidip yeni bir R P daha yapmalıyız. Bu sefer nereye gidelim? Bakalım. Skibidi Toilet Lab. Tamam, olabilir. Ama burası küçük bir yere mi? Aa, küçük bir yerdeymiş, tamam. Lab deyince küçük bir yer sandım. Oysa ki küçük bir yer değil. Şimdi Morphs ve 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 bakalım neler var? Flying Octo Launcher Toilet. Hmm, bakalım nasıl? Zink. Oha. <laughs> Bu da çok büyük. Az önce gördüğümüz meğerse buymuş dostlarım. Ya bunlar gerçekten çok çok güçlüler ya. Explode demeyeceğim. Hemen bir Fire Rockets diyelim. Böyle geniş açıyla bakalım. Bunları fırlatacak mı? Hop, oha. Oha, kaç tane fırlattı öyle? Ve ta nereye kadar gittiler? Hala da gidiyorlar. Ya dostum gerçekten de iyisin iyisin. Tamam, tebrik ediyorum seni. Bayağı iyisin. Injury dediğimizde bundan olacak, yaralanacak mı? Aa dostum gerçekten yaralandın. Ve bazı eşyaların gitti. Şapkan, kaskın da yok. Şapkan diyorum, kaskın yok. <laughs> Fire Rockets. Bir dakika, yukarı neden çıkamıyorum? Yukarı çıkmam için bir tuş olması gerekmiyor mu? Bir dakika dostum. Yukarı nasıl çıkacağım? Yukarı çıkamıyorum. Sink dediğimizde bakalım sen ne yapacaksın? Evet ya, bu Skibidilerin klasik dansı. Bize böyle saldırırsan seni mahvederiz. Haberin olsun bak. Söylüyorum şimdiden. Bir daha Fire Rockets. Ya <laughs> gerçekten ben de diyorum Skibidiler neden bu kadar güçlüler? Aa, bu arada sanırım buraları çarptıkları zaman zıplıyorlar dostlarım. Oraları aşıyor kendisi. Bakalım bir deneyelim. Yukarı çıkmaya çalışıyor ama çıkamıyor. Aferin sana Skibi, aferin. İyisin. Bir tane daha denemeye hazır mıyız? Hemen bir Morphs daha. Burada Big Police Toilet. Ya bunları ben Skibidi tuvaletler versus kameramenlerde sürekli karşılaşıyorum bunlarla ve ve onları parçalıyoruz. Ama bakalım burada ne kadar iyiler. Ama bir de haritayı değiştirmeliyiz. Daha iyi olur. Hem de öğrenmiş oluyoruz. Battlefield. Bu, bu çok güzel bir yere benziyor. Hop, oha gerçekten. Burada kameramanlarla savaşırsak ne olur bilemiyorum dostlarım. Ama çok iyi bir alan. Şimdi hemen bir polis tuvaleti deneme zamanı. Hem de big polis tuvalet. Zink. Aa, bunu alamıyoruz. Bunu almamız için başka bir şey lazımmış. Az önceki videonun başında aldığımız şeylerden bir tanesi lazım. Ve şu an o bizde yok. Onu diğer bölümlerde bakabiliriz. Şimdi Big Sunglasses Toilet. Sana bakalım. Aa dostum sen küçükmüşsün ve sen bu gözlüğü taktığında sana hiçbir şey işlemiyor. Flash. Hop. Oha. O an nereye gittin? <laughs> Yok oldun ya. Tekrar geri gelir sandım ama tekrar geri gelmedi. Hemen ve Morphs. Buradan başka hangisine bakmalıyız? Double tuvalet mi? Ya şu D J'yi çok merak ederim ama D J'ye sana bakalım. Double tuvalet. Aa, bir dakika, burada olmayalım. Burada olmayalım. En iyisi az önceki yerimize gidelim. Hop Morphs. Double tuvalet. Ve dostum oha. Düşündüğümden de daha büyükler. Bur- buralardan geçebilir miyim? Gerçekten de geçtiler ya. Ben de diyorum nasıl bunlar duvarlardan geçiyorlar savaştığımız oyunda. Demek ki böyleymiş. Şimdi bakalım. Sadece bu oyunda çok fazla seçenek yok. Ama diğer R P oyunumuzda onda çok daha fazla seçenekler var. Şimdi sing dediğimizde hop. <laughs> Ya bu her seferinde yaptıkları dans. Ama güzel bir dansları var dostlarım. Sizce kameramenlerin hareketleri mi daha güzel yoksa Skibidilerin hareketleri mi? Yeni bir tane daha deneyelim. Aa, buradan geçebiliyor musun? Aa, buradan geçemezsin. Burası yolun sonu dostum. Yolun sonu. Bu harita da güzelmiş ama burada Skibidiler hareket edemezler. En azından büyük Skibidiler. Şimdi Morphs. Önce bir harita değiştirelim tekrardan. Battlefield çok güzeldi. Ve Green Screen. Green Screen ne? Aa, Green.
Green screen mi? Burası çok hareketsiz ya. Church'e gidelim. Tamam church. Hop. Oha burada mı kaldım? Buradan çıkamıyor muyum? Tamam tamam. Burada küçük bir gibi deneyebiliriz. Ama burası çok basık bir yer. Hemen Big Flying Toilet. Olmaz olmaz. Burada burası onun için çok küçük. Cat Toilet. İşte be. Hop. <laughs> Tatlış bir kediş. Hadi gel kediş. Seninle gidelim dışarı. Dışarıda neler var bakmalıyız. Buralarda kameramenler yok. Güvendesin. Kameramenler gelirse karışmam vallahi. Hiç bilemem ne olur. Ama zıplayamıyorsun. Zıplaman lazım. Aa, miyav, miyav mı? Miyav de bakalım. Bir miyav alalım senden. Hop. <laughs> Bir daha bir daha. Aa çok tatlı ya. Seni çok tatlı buluyorum şu an biliyor musun? Sana zarar gelsin istemem. Kameramenlerden uzak dur. Yoksa seni artık parçalarlar. Karışmam ben. Kameramenler benim dostum. Resmen burayı doldurduk ya. Baksanıza tüm alan bize ait şu an. <laughs> Gerçekten böyle gibi tuvalet veya kameraman oyunlarına bayılıyorum. Aşırı zevk alıyorum oynarken. Ve kabilemiz büyüdükçe daha da hoşuma gidiyor. O yüzden kabilemizi desteklemek için ve beraber daha çok büyümemiz için like atmanız gerek dostlarım. Çünkü bu sayede diğer kişilere ulaşabiliriz. Neyse o zaman diğer videolarda görüşmek üzere.